Galatasaray taraftarına selam. Bugün burada, Cimbom'un gönlünde taht kurmuş bir isimle ilgili bomba gibi bir gelişme var. Evet, Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray'a geri dönüyor. Bu sadece bir transfer haberi değil. Bu taraftarın kalbinde büyük bir heyecan yaratacak bir olay. Hemen abone olun, videoyu beğenin ve bu coşkuyu paylaşın. Çünkü bu haber hepimizi saracak. Kerem'in dönüşü, sarı kırmızılılar arasında büyük bir sevinç dalgası oluşturdu. Durmuş Özbek, bu transferin resmen onaylandığını duyurdu. Taraftar, sosyal medyada bu haberi paylaşırken, "Kerem geri döndü" sloganları yankılanıyor. Bu dönüş, Cimbom için ne anlama geliyor? Kerem, genç yaşına rağmen, Galatasaray forması altında birçok önemli maça imza attı. Gol atma yeteneği ve asistleriyle takıma büyük katkı sağladı. Şimdi yeniden o formayı giyecek. Hem de ligdeki bu kritik dönemde. Kerem'in dönüşü, sadece bir futbolcu transferi değil. Galatasaray'ın ruhunu da yeniden canlandıracak bir hamle. Taraftar, bu haberi duyduğunda, stadyumda yaşanacak coşku ve sevinci şimdiden hayal ediyor. Tribünler Kerem'in adını haykıracak. Peki, bu transfer, Galatasaray'ın performansını nasıl etkileyecek? Şu an ligdeki durumumuz pek iç açıcı değil. Ancak Kerem'in katılımı, takımda bir enerji patlaması yaratabilir. Onun mücadeleci ruhu, diğer oyunculara da ilham verecek. Unutmayalım, Galatasaray her zaman şampiyonluk hedefleyen bir takım. Kerem'in geri dönüşü, bu hedefe giden yolda büyük bir adım olabilir. Taraftarın beklentileri yüksek. Birçok kişi, Kerem'in dönüşünün takıma nasıl bir ivme kazandıracağını merak ediyor. Ligdeki rakiplerimiz ne yapacak? Onlar da bizim bu gücümüzü fark edeceklerdir. Kerem'in sahadaki varlığı, rakip defansları zorlayacak. Bu durum, takımın hücum gücünü artıracak ve galibiyetler getirebilir. Fakat bu transferin bazı riskleri de var. Kerem, uzun bir süre forma giymedi. Yetersiz antrenman, onun sahadaki performansını etkileyebilir. Bu, taraftar için bir umut mu, yoksa bir risk mi? İşte bu sorular, hepimizi düşündürüyor. Cimbom, her zaman cesur adımlar atarken, taraftarların duyguları da bir o kadar karmaşık. Kerem'in dönmesiyle birlikte, Galatasaray'ın geleceği yeniden şekillenebilir mi? Taraftar, bu durumu nasıl karşılıyor? Umut dolu bir atmosfer var. Ancak bazıları, bu durumun tartışmalı olduğunu düşünüyor. Kerem'in performansı çok önemli. Eğer beklenenin altında kalırsa, bu eleştirilere yol açabilir.
Diğer yandan, eğer her şey yolunda giderse, Kerem, Galatasaray'ın yeni yıldızı olabilir. Taraftar, onun sahada nasıl bir performans sergileyeceğini merakla bekliyor. Şimdi, siz değerli taraftarlar, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kerem'in dönüşü, Galatasaray için bir umut mu, yoksa risk mi? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Unutmayın, bu sadece bir transfer değil, aynı zamanda bizler için bir heyecan kaynağı. Bütün gözler onun üzerinde olacak. Bakalım, Kerem, Cimbom için ne gibi sürprizler hazırlıyor? Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'a dönüşü, taraftar arasında fırtına gibi bir heyecan yarattı. Durmuş Özbek, bu transferin resmen onaylandığını açıkladığında, stadyumda yankılanan tezahüratlar bir an olsun dinmedi. Cimbom'un efsanelerinden biri, yeniden formamızı giyecek. Bu müjdeli haber, taraftarın kalbinde bir umut ateşi yaktı. Peki, bu dönüş bize neler getirecek? Kerem, Galatasaray'da geçirdiği zamanla, taraftarın sevgilisi haline gelmişti. Hızlı kanat oyuncusu, teknik becerileri ve gol yollarındaki etkinliğiyle her zaman dikkatleri üzerine çekti. Şimdi, yeniden sahalara dönecek olması, takımın dinamiklerini nasıl değiştirecek? Özbek'in açıklaması sonrasında, sosyal medya adeta yıkıldı. Taraftarlar, bu transferin getireceği rüzgarı merakla bekliyor. Kerem'in dönüşü, yalnızca bir oyuncunun takıma katılması değil, aynı zamanda bir simgenin geri dönmesi demek. Takımda eksik olan o ateş, o coşku, şimdi yeniden yeşerecek mi? Cimbom'un şampiyonluk hayalleri, Kerem'in performansıyla ne kadar yükselebilir? Onun hızı, dribling yeteneği ve son vuruşlardaki soğukkanlılığı, takımın gol yollarındaki sıkıntılarını çözebilir mi? İşte bu soruların cevabı, futbolseverler için büyük bir merak konusu. Kerem'in Galatasaray'a dönüşü, sadece bir transfer değil. Aynı zamanda takımın geleceği için bir dönüm noktası olabilir. Taraftarlar, onun yeniden formayı giyecek olmasının getireceği pozitif enerjiyi hissediyor. Düşünün, sahada Kerem'in yarattığı tehlikeleri, rakip defansların nasıl çözmeye çalışacağını. Galatasaray'ın oyun yapısı, Kerem'in dönüşüyle birlikte değişecek mi? Bu transferin, takım ruhuna nasıl etki edeceği de önemli. Kerem, genç yeteneklerle birlikte oynayarak onlara liderlik edebilir. Deneyimi ve azmiyle, genç oyunculara ilham kaynağı olabilir.
Takım içinde oluşacak olan sinerji, Galatasaray'ı daha da güçlü kılabilir. Ama bu süreçte, taraftarın beklentileri de oldukça yüksek. Kerem, bu baskının altından kalkabilecek mi? Ayrıca, Galatasaray'ın ligdeki konumu da göz önünde bulundurulduğunda, Kerem'in bu dönüşü büyük bir önem taşıyor. Şampiyonluk yarışı, her geçen gün daha da kızışırken, onun gibi bir oyuncunun katılması, takıma büyük bir güç katacaktır. Rakiplerimiz ne kadar zorlanacak? Kerem, bu rekabetin içinde nasıl bir fark yaratacak? Taraftarın heyecanı, sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve yorumlarla kendini gösteriyor. Kerem geri döndü, şampiyonluk geliyor, diyenler çoğunlukta. Ama diğer yandan, bu riskli bir hamle mi, diyenler de var. Herkes, bu transferin sonucunu merakla bekliyor. Kerem, Galatasaray'a olan sevgisini sahada nasıl gösterecek? Yıldız futbolcunun dönüşü, sahadaki mücadeleye yansıyacak mı, yoksa sadece bir efsane mi kalacak? Cimbom taraftarları, bu gelişmenin ardında yatan duyguları ve beklentileri tartışmaya devam ediyor. Kerem'in dönmesi, Galatasaray'ın kaderini değiştirebilir mi? Bu soruların cevabı, her maçta kendini gösterecek. Kerem'in sahada neler yapabileceğini görmek için sabırsızlanıyoruz. Şimdi, sırada Kerem'in performansını değerlendirmek var. Peki, sizce Kerem'in dönüşü Galatasaray için bir umut mu, yoksa riskli bir hamle mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu soruların yanıtları, önümüzdeki günlerde netleşecek. Ama heyecan dorukta. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'a dönüşü, sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir umut ışığı. Cimbom'un şampiyonluk yolunda nasıl bir fark yaratacak, hep birlikte inceleyelim. Kerem'in yeniden sarı kırmızı formayı giymesi, taraftarın kalbinde büyük bir heyecan yarattı. Ama bu dönüş, sadece duygusal bir an değil. Galatasaray için stratejik bir hamle olma potansiyeli taşıyor. Kerem, genç yaşına rağmen, sahada ne kadar etkili olabileceğini kanıtladı. Hızlı, çevik ve skora katkı yapabilen bir oyuncu. Takımın genel performansına olan etkisi, sadece bireysel yetenekleriyle değil, aynı zamanda takım dinamikleriyle de ilgili. Galatasaray, bu sezon ligdeki konumunu güçlendirmek için Kerem gibi bir oyuncunun katkısına ihtiyaç duyuyor. Onun varlığı, rakip defansları zorlamanın yanı sıra, takım arkadaşlarına da güven verecek. Kerem'in dönüşü, takımın hücum hattında bir dinamizm yaratabilir. Onun hızlı koşuları ve oyun görüşü, Galatasaray'ın oyununu daha da hızlandırabilir.
Bu durum, rakiplerin savunmalarını zorlaması açısından büyük bir avantaj sağlayabilir. Ayrıca, Kerem'in ceza sahası çevresindeki etkisi, Galatasaray'ın gol yollarında daha fazla çeşitlilik sunmasını sağlayacak. Ve şampiyonluk yolunda Cimbom'un en büyük kozu olabilir. Öte yandan, bu transferin riskleri de var. Kerem'in dönmesi, taraftar arasında büyük bir beklenti yarattı. Ancak, oyuncunun form durumu ve adaptasyon süreci, her zaman belirsizlik taşır. Uzun süre sahalardan uzak kaldıysa ya da başka bir takımda farklı bir sistemde oynadıysa, Galatasaray'a ne kadar hızlı uyum sağlayacak? Bu, takımın genel performansını etkileyebilir. Taraftarlar, Kerem'in hemen etkisini görmek istiyor ama sabırlı olmalıyız. Futbol, bazen zaman alır. Kerem'in dönüşü, sadece saha içindeki performansıyla değil, aynı zamanda takım içindeki atmosferle de bağlantılı. Galatasaray, son dönemlerde bazı zorluklarla karşılaştı. Takımın ruhu, bazen düşüşe geçti. Kerem'in enerjisi ve hırsı, bu ruhu yeniden canlandırabilir. Taraftar, bu dönüşü dört gözle bekliyor. Peki, Kerem'in gelmesiyle birlikte, Galatasaray'ın sezon sonundaki durumu nasıl şekillenecek? Şampiyonluk hayalleri gerçek mi olacak, yoksa hayal kırıklığı mı yaşayacağız? Unutmayalım, taraftarın desteği her zaman önemlidir. Kerem'in dönüşü, tribünleri coşturacak bir an olabilir. Cimbom'un taraftarları, takımlarını her koşulda destekleyen, sevgiyle bağlanan bir topluluk. Kerem'in yeniden sahada olması, bu bağları daha da güçlendirebilir. Heyecan dorukta. Ancak, beklentiler yüksekken, sonuçların nasıl olacağı büyük bir merak konusu. Sizce, Kerem'in dönüşü Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyacak mı, yoksa bu bir risk mi? Bu sorular, taraftar arasında büyük bir tartışma yaratıyor. Herkesin görüşü değerli. Futbol, sadece sahada değil, tribünlerde de yaşanır. Kerem'in sahada yarattığı etkiyi görmek için sabırsızlanıyoruz. Ama önümüzdeki maçlar nasıl geçecek? Galatasaray'ın geleceği için bu transferin anlamı ne olacak? Daha fazlasını öğrenmek için sabırsızlanıyoruz. Cimbom'un bu sezonki serüveni, Kerem ile birlikte nasıl bir yol alacak? Bu soruların yanıtlarını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'a dönüşü, taraftar arasında büyük bir umut ve coşku yarattı. Ancak bu dönüş, sadece sevinçle değil, aynı zamanda tartışmalarla da dolu. Taraftarın tepkisi, oldukça farklı yönlerden şekilleniyor.
Bazıları bu transferin Galatasaray'ı zirveye taşıyacağına inanırken, diğerleri temkinli yaklaşmayı tercih ediyor. Peki, Kerem'in geri dönüşü, Cimbom'un geleceğini nasıl etkileyecek? Şimdi hep birlikte bu soruların yanıtlarını arayalım. Öncelikle, taraftarın beklentileri oldukça yüksek. Kerem, Galatasaray'da geçirdiği dönemde gösterdiği performansla gönüllerde taht kurmuş bir isim. Hızlı driblingleri, etkili ortaları ve golcü kimliğiyle bilinen Kerem, takımın hücum gücünü önemli ölçüde artırabilir. Ancak, üstüne bir de zor bir süreçten geçtiğini unutmamak lazım. Yurt dışında kazandığı deneyimler, onun oyununa nasıl yansıyacak? Cimbom taraftarları, bu sorunun cevabını merakla bekliyor. Galatasaray, bu sezon ligde ve Avrupa'da hedeflerini gerçekleştirmek için her zamankinden daha fazla mücadele ediyor. Kerem'in takıma katılması, bu mücadelenin seyrini değiştirebilir. Ancak, bu durumun getirebileceği riskler de yok değil. Takım içindeki rekabetin artması, Kerem'in performansını olumlu yönde etkileyebilir ama aynı zamanda bazı oyuncuların motivasyonunu olumsuz etkileyebilir. Taraftar, bu dengeyi nasıl kuracaklarını da düşünmek zorunda. Bir diğer dikkat çekici nokta ise, Kerem'in dönüşünün takımın dinamiklerini nasıl etkileyeceği. Belki de en önemli soru bu. Kerem, takımın liderlerinden biri olabilecek mi? Yoksa yeni bir transfer olduğu için, eski oyuncuların arasında kendisini kanıtlamak zorunda mı kalacak? Hem Kerem hem de takım için büyük bir sınav olacak. Taraftar, bu durumu dikkatle izleyecek ve sonuçları değerlendirecek. Taraftarın tepkisi ise oldukça canlı. Sosyal medyada Kerem'in transferi hakkında yorumlar ardı ardına geliyor. Kimi taraftarlar, bu transferle şampiyonluğa daha yakınız derken, kimileri riskli bir hamle şeklinde düşüncelerini paylaşıyor. Bu tartışmalar, Galatasaray camiasının ne kadar canlı ve tutkulu olduğunun bir göstergesi. Herkesin aklında aynı soru, Kerem, Cimbom'un hayallerini gerçekleştirebilecek mi? Kerem'in dönüşü, sadece sahada değil, tribünlerde de büyük bir heyecan yaratıyor. Taraftar, onun geri dönüşüyle birlikte yeniden büyük bir coşku ve umutla dolmuş durumda. Ancak, bu durumun ne kadar sürdürülebilir olduğunu zaman gösterecek. Peki, sizce bu transfer, Galatasaray'ı zirveye taşıyacak mı? Yoksa beklenmedik bir hayal kırıklığına mı yol açacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kerem'in Galatasaray'a dönmesi, sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir dönüş hikayesi.
Bu hikaye, Cimbom'un şampiyonluk yolundaki mücadelesini nasıl etkileyecek? Taraftarın beklentileri ve umutları, bu hikayenin en önemli parçaları. Sonuç olarak, bu transferin nasıl bir etki yaratacağı, sadece Kerem'e bağlı değil, aynı zamanda takımın genel performansına ve sahadaki uyuma da bağlı. Herkesin gözleri, Kerem'in sahada neler yapacağına çevrilmiş durumda. Onun performansı, Galatasaray'ın geleceğini şekillendirebilir. Şimdi her şey Kerem'in elinde.